Birçok kişi Etsy üzerinde satış yapmak istiyor ve Etsy üzerinde ürün listeledikten sonra bir süre bekliyor. 1 ay, 2 ay, 3 ay ve daha sonra ne yazık ki satış gelmedi deyip bu işten vazgeçiyor. Yani bu şekilde çok fazla insan var. Dolayısıyla Etsy'de bunun en büyük problemi yanlış ürün seçimi ve çok niş kategorilere girememek. Neden? Etsy çok rekabetçi bir platform ve birçok satıcı satış yapıyor. Herhangi bir anahtar kelimeyi zaten Etsy üzerinde arattırın, göreceksiniz binlerce, on binlerce, hatta yüz binlerce rakip var. Dolayısıyla böyle bir platform içerisinde satış yapabilmek evet çok zor. Ancak yukarıya çıkmaya başarabilirseniz, bir şekilde satış yapmayı başarırsanız çok büyük satışlar da gelebilir. Çok imkansız değil. Peki nasıl yapacağız? Nasıl yukarı çıkacağız ve nasıl burada niş kategoriler bulacağız? Tabii ki buradaki niş kategoriden kastım aslında benim Etsy içinde zaten çok satan bir kategorinin daha alt kategorilerine inebilmek. Örnek veriyorum, kol saati. Kol saatinin neyini satabilirsiniz? Kordonunu satabilirsiniz. Peki kordonu nasıl satarsınız? Özelleştirilmiş kordon satarsınız. Örnek veriyorum. Bu niş bir kategori anlamına geliyor. Dolayısıyla buradaki nişliği yaratabilmeniz için mümkün olduğu kadar sizin derinlemesine analiz ve araştırma yapmanız şart. Şimdi ben ilk olarak burada Etsy'ye girdim ve arama çubuğuna Apple Watch Band Custom yazdım. Yani Apple Watch'un buradaki kordonunu özelleştirilmiş versiyonunu görmek istedim. Ve karşıma 7926 sonuç çıktı. Şimdi buradaki çıkan arama sonuçlarındaki azlık dikkatinizi çekmiştir. Az ürün çıktı ama çok satan ürünler karşıma çıktı. Mesela şu ürün. Bakın 29.000 yorum almış ve muhtemelen binlerce, on binlerce satış yapıyordur ayda. Yine burada yine özelleştirilebilir bir Apple saat kordonu yer alıyor. Mesela içine mesaj yazılan kordonlar var. 20 dolara satıyorlar. Dışına mesaj yazılan ya da baş harflerinin yer aldığı farklı farklı saat kordonları var. Şimdi bu şekilde tasarımlar yapabilmek ya da bu şekilde saatlerin üzerine herhangi bir özel logoyu ekletebilmek çok zor değil. Birazdan nasıl yapacağımızı göstereceğim. Bir tanesine örnek olarak girelim. Birlikte inceleyelim nasıl yapıldığını. Burada kordonun ebatını soruyor. Seçiyorsunuz. İşte medium, large. Ben mesela large'ı seçtim. Aşağıda rengini soruyor. Mesela siyah dedim. Daha sonra aşağıda burada bize ne yazmak istediğimizi soruyor. İsterseniz diyor DM'den atabilirsiniz, isterseniz buradan yazabilirsiniz demiş. Ben buraya mesajımı yazdıktan sonra Add to Cart butonuna basarsam eğer bu satıcı burada gördüğüm mesajı bu saatin iç kordonuna yazacak ve bana gönderecek. Şimdi şunu düşünüyor olabilirsiniz. Bu 516 tane satış yapmış bu satıcı. 20 dolara bu ürünü satıyor. Kargo ücreti almıyor. Bakın free yazıyor. Bir iş gününde de kargolayacağım diyor. Muazzam bir şey. Yani sen bunu bir iş gününde yapacaksın ve Amerika içerisine herhangi bir kargo bedeli almadan ulaştıracaksın. Bu satıcı için gerçekten çok iyi gibi gözüküyor değil mi? İşte bunu yapabildiğimiz yegane bir platform var. Gerçekten bu konuda uzman, hatta bu konuda en iyi hizmet verenlerden bir tanesi diyebilirim. Printify. Şimdi Printify'a girdim. Bakın burada 15.86'ya bu saati gönderebiliyorum. Yani bu saatin kordonunu gönderebiliyorum müşteriye ve dilediğim gibi burada özelleştirebiliyorum. Burada saati seçtikten sonra tabii ki renkleri burada bakın özelleştirebiliyoruz. Burada sadece basic olarak yer alıyor. Burada dilediğimiz şekilde dilediğimiz tasarımları seçip içine mesaj yazıp özelleştirip tasarım yapabiliyoruz. Burada aşağıda Print Providers var. Yani Bu işi sizin için özelleştirecek olan firmalar. Bu firmalardan bir tanesi de mesela Amerika'daymış. Lokasyonu burasıymış. Burada ben ne yapıyorum? Start Design butonuna tıklıyorum. Design butonuna tıkladıktan sonra burada tasarımı yapabileceğim alanları göreceksiniz. Bakın burada özelleştirilebilir alanlar tırtıklı noktalı işaretlerle ayrılmış. Şimdi ben buraya ister mesaj eklerim, ister herhangi bir görsel eklerim, bana kalmış. Shutterstock bu Printify'ı aslında Printify yapan en iyi özelliklerden birisi. Shutterstock'ta herhangi bir görseli kullanarak çok şık görseller var gerçekten Shutterstock'ta ki Shutterstock bilirsiniz ücretlidir. Herhangi bir görseli kullanarak tasarım yaptığınızda satış başına 0.99 kadar bir bedel, lisans bedeli ödüyorsunuz. Ama sizin kendi tasarımlarınız varsa Shutterstock kullanmayıp burada My Device butonuna tıklayarak siz kendi tasarımınızı seçebilirsiniz. Custom Text butonuna basarak buraya herhangi bir mesaj yazabilirsiniz. Mesela hello yazalım, örnek veriyorum. Bu yazıyı dilediğiniz gibi dilediğiniz yere ekleyebilirsiniz, sürükleyebilirsiniz. Size kalmış. Buradaki noktalı alanlar içerisinde dilediğiniz yere pozisyon olarak buraya ekleyebilirsiniz. İstiyorsanız bunu yukarıdan aşağı ya da işte sağdan sola dilediğiniz hizada ekleyebiliyorsunuz. Bunun rotasyonunu dilediğiniz gibi şöyle çevirerek de ayarlayabiliyorsunuz. Bu tasarım içerisinde mesajı hangi bölüme eklemek istiyorsanız oraya ekleyin. Tabii ki Etsy üzerine ilk satış yaparken bu alanı bir template mesajla değiştirmeniz gerekiyor. Örnek veriyorum, James Martin bir isim yazdım ve buna bir tasarım yapıyorum. Tasarım yapıyordan kasıt aslında buna bir renk veriyorum. Mesela kırmızı yaptım. Daha sonra bu şekilde işte ortaladım. Fontunu Roboto değil de Black Ops diye bir font yaptım. Şöyle büyüttüm. Şimdi ben bunu tasarım örneği olarak Etsy'ye yüklediğimde ki burada dilediğiniz gibi Save Product dedikten sonra Etsy'ye liste oluşturabiliyorsunuz. Müşteriye buradaki yazıyı senin dilediğin gibi özelleştirebilirim diyebilirsiniz. Şimdi burayı tamamladık. Daha sonra burada tekrar Add Design bölümüne geliyorum. İstiyorsam Fiverr'dan kendime bir tasarımcı çağırabilirim. Burada Fiverr'a tıkladığınız zaman hemen Browse Designers on Fiverr butonu çıkıyor. Buna tıkladığınızda da Fiverr üzerinde Printify'a özel tasarımlar yapan tasarımcılarla karşılaşıyorsunuz. Tabii ki buradaki tasarımcılar size ücret karşılığı hizmet veriyor. Bunu alıp almamakta serbestsiniz ama böyle bir özelliğin olduğunu bilin isterim. Çok da işinize yarayabilir. Ben mesela Shutterstock'tan bir tane şöyle güzel bir background eklemek istiyorum. Buraya background green yazacağım. Yeşil renkte bir arka plan kullanmak istiyorum. Mesela şu çok tatlı bir renk. Şunu tercih edeyim. Daha sonra bu rengi eğer arzu ediyorsanız şöyle yatay olarak çevirip daha da büyütüp tasarım alanının tamamını kaplayacak şekilde komple saati bu renge göre inşa edebilirsiniz. Yani burada tamamen özgürsünüz. Dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Ben mesela komple şöyle yeşil rengi kaplayacak şekilde büyüttüm. Aslında yeşil bir bant yapmış oldum. Daha sonra buraya eklediğim tabii ki bir tane text vardı, yazı vardı. Bu yazıyı tekrardan şöyle öne alarak hatta buradan silelim. Bu yeşil zeminin üzerine yazabilirim. Dolayısıyla ne olur? Ben burada yapmış olduğum tasarım tamamen bana özel bir iş olmuş olur. Mesela yine yazalım. James Martin. Yazımı yazdım. Dedim ki yazım da beyaz olsun madem arkası yeşil oldu.
Bunu da şöyle büyütelim. Tabi bunu ayarlarsınız uygun pozisyonda güzel bir tasarım olacak şekilde şöyle ayarlarsınız. Bu şekilde bir template de oluşturabilirim. Dolayısıyla buradaki Apple Watch'un saat kordonu tamamen özelleşmiş hale gelecek. Burada dediğim gibi tasarım tamamen size kalmış. Save Product dedim. Kaydettim. Kaydettikten sonra bana oluşturmuş olduğum tasarımın ön izlemesini gösterecek. Bakalım nasıl bir tasarım oluşmuş. Birlikte görelim. Gördünüz mü? Yeşil, gayet de güzel bir tasarım çıktı karşımıza. Tabii ki burada özelleştirebiliyorsunuz. Dediğim gibi yine ikinci fotoğraflarda bunu görebiliyorsunuz. İkinci fotoğrafta yine benim oluşturmuş olduğum tasarım karşımızda gözükecek. Sonra üçüncü tasarım bu şekilde mock-up tasarımlar, yani gerçek yaşam kullanım fotoğrafları burada Printify tarafından bize sunuluyor. Bunları kullanarak listemizi oluşturabiliriz. Ürün başlığımız burada olacak. Özelleştirebiliriz ama burada benim kullanmanızı tavsiye ettiğim anahtar kelimeler genellikle niş kelimelerden oluşmalı. Mümkün olduğu kadar anahtar kelime içeren niş bir başlık oluşmalı ve 140 karakteri geçmemeli. Daha sonra description bölümü geliyor. Description bölümünü burada Printify bizim için oluşturmuş. İsterseniz değiştirin, isterseniz aynı kalsın, fark etmiyor. Burada yine shipping template'lerimizi istiyorsak kendi mağazamızdaki, yani Etsy mağazamızdaki template'lerle değiştirebiliyoruz. Ben şimdi neden buradaki Etsy mağazamdaki template'leri görüyorum? Çünkü burada ben Etsy mağazamı daha önce hemen burada Connections bölümünde bağlamıştım. Siz de bağladığınız zaman kendi mağazanızdaki template'leri burada görebilirsiniz. Shipping profile'de görebiliyorsunuz. Fiyatlamalara geçelim. Fiyatlamalarda şöyle bir durum var. Mesela diyor ki senin bütün kargo dahil cost'un 16.85, yani 16 dolar 85 sente sen bu ürünü müşteriye gönderebilirsin diyor. Burada eğer 28.08'e satarsan da 11 dolar 23 sent karın var diyor. Yani %40'lık bir marjinin var. Ben daha az kar edeyim, hani sürümden kazanayım dersem %20'ye düşürdüğüm zaman fiyatın 21 dolara kadar düştüğünü göreceksiniz ki örnek olarak incelediğimiz mağaza zaten 20.99'a satış yapıyordu. Yani bu mağaza 20.99'a bu ürünü satıyorsa demektir ki bu aşağı yukarı ne kadar kar ediyor? Hemen bakalım. 4 dolar 14 sent bir tane kargodan kar ediyor. Operasyonel sorumluluğu yok. Bütün tasarımı zaten oluşturmuş. Her şey burada yapılmış. Bütün işlemleri Printify yapıyor entegrasyon sayesinde. Sipariş geldikçe kargoyu müşteriye yine Printify gönderiyor. Dolayısıyla ben aslında sadece tasarım yaparak bu parayı burada kazanabiliyorum. Burada önemli triklerden bir tanesi de şu. Mockup tasarımlarınızı bu şekilde mümkün olduğu kadar iyi yapıp ilk fotoğraflarda eğer mümkünse bu şekilde özelleştirilmiş fotoğrafları gösterebileceğiniz fotoğrafları kullanın. Yani ilk fotoğrafınız sizin özelleştirilebilir alanlarınızı göstersin. Şu listenin yaptığı gibi mümkün olduğu kadar amatör çekilmiş fotoğraflar da yer alabilirse daha iyi olur. Bunu yapabilmenizin tek yolu aslında Printify'da siparişi oluşturup Türkiye'deki kendi adresinize göndermek. Gönderdikten sonra örnek bir fotoğrafı bu şekilde çekmek olacaktır. Yani bu şekilde emek verdiğinizde emin olun bana çok daha başarılı olacaksınız. Kaldı ki bu kişi de muhtemelen Printify'dan bu işi yapıyor ama çektiği fotoğraflar kendi gerçek fotoğrafları. Dolayısıyla bu şekilde fotoğraflar çekerek müşteriye daha fazla güven sağlamış oluyor. Ve diğer önemli konu da şu. Burada rakiplerinizin ürün başlıklarına bakın. Hangi anahtar kelimeleri yoğunlukla kullandıklarına bakın. Siz de benzeri yoğunlukta anahtar kelime kullanarak listenizi optimize etmeye çalışın. Burada ne kadar fazla tasarım çeşidiniz olursa, ne kadar fazla Özellikle ürününüz olursa şansınız o kadar yüksek oluyor ki Printify sadece bu şekilde saat ürünleriyle değil, birçok teknolojik ürünle ön plana çıkan bir platform. Örneğin kablosuz şarj pedleri bakın 9 dolardan başlıyor. Gerçekten uygun fiyat bence. Bunlar hep özelleştirilebilir. Yine üzerinde özelleştirilebilir bir alan bulunan wireless charger cihazları var. 26.44. Yine fiyatlar uygun. AirPod'ların case'i için cover'lar, case'ler var. Bunlar 8.26, gayet uygun fiyatlar. Gördüğünüz gibi birçok teknolojik ürünü burada bir arada görebilirsiniz. Bu ürünler, bu kategorideki ürünler Etsy'de çok fazla talep görüyor. Dolayısıyla bu şekilde niş ürünleri keşfetmenizde fayda var. Mümkün olduğu kadar Printify üzerinde yeni çıkan kategorileri ben takip etmenizi öneririm. Çünkü buradaki yeni kategoriler genellikle ihtiyaçtan dolayı çıkıyor. İnsanlar burada talep ediyorlar. Şu ürünler de olsa daha iyi olur diyorlar. Ve aynı zamanda Printify'ın eminim kendisi de Etsy üzerinde de bunları takip ediyordur. Çok satan listeleri takip ediyordur ve ona göre ürün gamı oluşturuyorlardır büyük ihtimalle. Dolayısıyla buradaki tüm yeni çıkan ürün gruplarını ben göz atmanızı tavsiye ederim. Etsy çok önemli bir platform. Yani boş geçilmemesi gereken bir platform. Gerçekten satışları tutturduğunuzda, bütün optimizasyonu başarılı bir şekilde yaptığınızda ve gerçekten bu şekilde şık, özelleştirilebilir ürünler oluşturduğunuzda satış yapma şansınız çok artıyor. Biraz daha emek vermeniz gerekiyor. Biraz daha fotoğrafları kendiniz çekmeniz gerekiyor. Ne kadar çok emek verirseniz, üzerine ne kadar çok ulaşırsanız emin olun eninde sonunda bu işi Etsy üzerinde başarmış olacaksınız. Kaldı ki başarıya ulaşmış birçok mağazanın izlediği yolda bu. Evet, Etsy maceranızı merak ediyorum. Etsy üzerine siz satış yapıyor musunuz? Nasıl yapıyorsunuz? Neler yapıyorsunuz? Aşağıda yorumlar bölümü var. Ben bütün yorumları eksiksiz okuyorum ve elimden geldiği kadar da cevaplıyorum. O yüzden yorumlarınızı da bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.